Dünyanın en eski Sanatçılar Birliği TEOS'ta Seferihisar topraklarında kurulmuş ve sanat rüzgarı o günden beri esmeye devam ediyor. Şimdi sizlerle beraber Ulamış Köy Tiyatrosu'ndayız. Arkamda bütün köy tiyatrosunun oyuncuları var. Hepsiyle tek tek konuşacağız, görüşeceğiz ama öncelikle hocama bir mikrofon uzatmak istiyorum. Merhabalar hocam, tanıyalım sizleri.
Merhaba.
Bu oluşum nasıl oldu? Kaç yıldan beri var? Neler yaptınız ve ne ödülleri aldınız?
Tabii. Vedat Murat Güzel.
Şöyle kameraya doğru bakalım.
İzmir'de 30 yıldır tiyatro adına emek üretiyorum. Seferihisar'daki yolculuğumuz Sayın Başkanım Tunç Soyer'in destekleriyle başladı. Bundan 11 yıl önce. Seferihisar'da Çocuk Belediyesi çatısı altında çocuklarla yaptığımız çalışmalar onların büyümesiyle Gençlik Tiyatrosu büyüklerle devam etti ve ardından çevremizdeki köylere, diğer beldelere bunu sürdürdük. Ve Ulamış'ta Ulamış Köy Tiyatrosu, Ürkmez'de Kadın Tiyatrosu gibi pek çok tiyatro ekibi kurduk ve birken 11 tane tiyatro ekibimiz oldu.
Vallahi hocam bizler de oyuncuyuz. Bizlerin gidemediği yerlere kadar gitmişsiniz. Nerelere gittiniz, neler yaptınız?
Avrupa'da 11 ülkeyi dolaştık. Avustralya, Almanya, Fransa, Brüksel, bu şekilde.
Kapatalım kamerayı ya. Gerçekten çok kıskandım. Gerçekten çok kıskandım hocam yani. Ki bunların hepsi pandemiden önceydi.
Yani.
Biz de gidecektik. Biz de oraları gezdirecektik size sayın seyirciler.
Bir de oyuncularımızın yaş ortalaması çok yüksek tabii.
Evet, onu da düşündüm. 13 saat
Otobüste gerçekten çok zor oluyordu ama bizim ekipte klarnetçimiz de var. Müziklerle, coşkuyla, o tiyatro heyecanıyla inanın 13 gün boyunca kimse hiçbir ağrısını hissetmedi. Çok
Hissettiniz mi? Bir de onlara soru, hissettiniz mi hiç? Hiç. Asla diyor, asla.
<laughs> Çok keyifli oldu. Türkiye'de pek çok yere gittik. Oyunumuzun premierini İstanbul'da yaptık.
Çok güzel.
Sonra Ankara'da yaptık. Üçüncü oyunu İzmir'de oynamamız.
Üç ancak İzmir'e nasip oldu. Ne kadar güzel. Ödüllerden bahsedelim biraz hocam.
Tabii yılın en başarılı Anadolu Tiyatrosu ödülünü aldık. Gerçekten çok anlamlı, güzel bir ödüldü. Sayın Başkanım Tunç Soyer de en başarılı sanata destek veren genel yönetici ödülünü aldı. Tabii bunlar Başkanımız Tunç Soyer'in desteği, Neptün Soyer'in desteği, şimdiki Başkanımız İsmail Yetişkin'in destekleriyle ve köylülerin de bu yaptığımız işe inanmasıyla ve aramızda kurulan o duygusal coşkuyla tiyatro adına ne yapabiliriz üzerine emek ürettik.
Evet.
Tarlada çalışırken, hayvanıyla ilgilenirken, pazarda çalışırken buna da zor da olsa vakit ayırdılar.
Çok güzel.
İlk başta çok tepki aldılar ama sonra yaptıkları görüldükçe destek almaya başladılar.
Zaten hocam bir işe inanmadıktan sonra, gönül verip sevmedikten sonra o iş olmaz. Gerçekten şuradan kalbin atması lazım, değil mi?
Bu köydeki o duygu seli, o tiyatro sevgisi o kadar coştu ki Bir oyuncumuz kısa filmini yaptı. Bütün dünyayı dolaştı.
Ay ne kadar güzel ya. Hocam kadroda eksik var mı? Ha, kadroda eksik varsa an itibariyle üzerindeki heyecan efendim. Bizim geleceğimiz duyar duymaz en renkli kıyafetlerini giymişler, bekliyorlar. Şimdi hepsiyle ben tek tek röportaj yapacağım ama öncesinde bir sizi Emrah'a gönderiyorum. Ondan sonra tekrardan Ulamış Köy Tiyatrosu'nda sizlerle beraberiz. Efendim yaş almışı genciyle bütün köylü toplanmış ve bir tiyatroya gönül vermişler. Sadece tiyatroda değil, birazdan zaten hepsi tek tek anlatacak. Sıradan başlayacağım. Hepsiyle kısa kısa konuşacağım. Öncelikle seni tanıyalım.
Huriye Delen.
Beri tiyatrodasın.
4 senedir.
4 senedir maşallah. Sen de gezdin hep oraları.
Tabii ki gezdik.
Nasıldı?
İstanbul, Ankara her yere gittim. Milas her yere gittik yani. İmkanımız olsa daha da gideceğiz ama bu pandemiden dolayı olmuyor.
Pandemi bitsin gidersiniz. Aynen vallahi ya, bu enerji burada durmuyor efendim. Ulamış'a sığmıyorlar.
Paslanmak istemiyoruz.
Nasıl?
Paslanmak istemiyoruz.
Siz yine burada böyle arada şey yapıyor.
İşimiz bitmiş olmayacak. Devam.
Bitmiş mi kız senin işin, bir baksana enerji akıyor. Ha? Hadi bakalım. Ya bir bakar mısınız Allah aşkınıza? Köye girdim. Karşıdan rengarenk bir şey. Allah'ım dedim bu ne güzellik. Meğersem o da tiyatro kulüp.
Ben bu köyün yerlisiyim. Adım Aslı.
Niye öbürleri yabancı mı hemen bu köye yerlisi?
Estağfurullah, o anlamda demek istemedim. Bütün arkadaşlarımız yerlisi. Fakat doğma büyüme buralı olduğum için tabii arkadaşlarımız ileriki yıllarda sonradan geldiler. Ama onlar da bizim köyümüzün insanı.
Şey diyeceğim. Yalnız bu çok fena. Nifak tohumu atıyor aranıza, haberiniz olsun.
Tiyatro oynamayı seviyorum. Gerçi bu bende doğuştan gelen bir yetenek sanırım. Ben ilkokul yıllarındaydı. Herkes sınıf başkanı olmak isterdi. Ben müsammere ve temsil kolu olacağım derdim. O yüzden de çok seviyorum.
Bir şey diyeceğim yalnız kameralara da oynuyorsun sen şu anda ha.
Evet, Ulamış'a gel, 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 tiyatroya gel.
Ulan.
Ulamış'a gel, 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 tiyatroya gel. Sanat ile mutluluk İzmir Seferihisar. Atamızın yolunda hepsi kol kola. Seyirci karşısında sevgi saygıyla. Atamızın yolunda hepsi kol kola. Seyirci karşısında sevgi saygıyla. Gel, Ulamış'a gel, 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 Ulamış'a gel. Tiyatroya gel, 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 tiyatroya gel.
Evet. Vallahi ne kadar eğlenceli ya. Ulamış'a geldik, biz seni de tanıyalım o zaman.
Evet, ben Hatice Çamtepe. <laughs>
Hatice Çamtepe, öğretmenim, öğretmen olarak buraya atandım. Evet, kendimi tiyatronun içinde buldum. Bir gün Gönül Hanım geldi, belediyenin temsilcisi. Tiyatro kurulacak dedi. Vedat Hocam geldi. Hocam katılın aramıza dedi. Allah, aradığım şey buydu dedim. O kadar şehir şehir gezdim, tiyatroyu bulamadım, köyde buldum. Ve de
Ben de burada buldum ya. Ben gitmiyorum artık yani. Hemen Emrah yeni bir partner bulun. Ben hem köy havası mis gibi İzmir'imde, Ege'mde, Seferihisar'da, Ulamış'ta. Kız ufak bir tane de ev şey yaparız hocam bana.
Arkadaşlarımın hepsi öyle.
Evet.
Vallahi yetiştiremiyorum, bir dakika.
20 tane şehir gezdik biz tiyatroyla. Klip çektik.
Klip çektiniz.
Arkadaşımız tabii ki şarkı besteledi, biraz önceki söylediğimiz şarkı.
Ha.
Tiyatrocu arkadaşımızın bestesi.
Hı hı.
Aynı zamanda bir tiyatrocu arkadaşımız Berkay, o şimdi askere gitti. O da bize belgesel filmi çekti. O da bir sürü festivallerde ödüller aldı. Dünya çapında gösterim ödülü aldı ve şu anda ders olarak okutuluyor. Evet.
Ne kadar güzel ya, maşallah. Hakikaten helal olsun hocam, valla ellerinizden öpmek gerçekten farz oldu. O zaman şöyle bir şey yapalım. Çok da giremeyeceğim aranıza. Şöyle sığdım. Seni tanıyalım hemen.
Adım Rukiye.
Hı hı.
Ben de ev hanımıyım. Köyün doğma büyüme yerlisiyim.
Ben de yerlisiyim diyorum.
Ben de yerlisiyim.
Evet. Kaç yıldan beri tiyatrodasınız?
İşte başladığından beri 3 yıl mı oldu? 3 yıldır tiyatrodayız işte.
Hı hı.
Hani severek geliyoruz. Arkadaşım geliyordu önce.
Hı hı.
İlla ki Rukiye sen de gel, sen de gel.
Rukiye kız çok eğlenceli bir şey var burada demiş.
Çok eğlenceli, sen de gel. Yapamam edemem dediysem de.
Bir şey diyeyim mi? İnsan istedikten sonra hele ki bir kadın geldi gol geldi.
Geldim ama hepsini ben güzel yaptım. Yapamıyorum diyenden korkacaksın.
Çok iyi oyuncular ama. Gerçekten şu an bile, şu atmosferde bile ne kadar iyi oynadıklarını anladım. Bir şey söyle, öyle mi?
Biz Hatice Hoca ile ana kız rolündeyiz.
Evet.
Analı kızlı diyorsun.
Analı kızlı.
Bir şey söylemek istiyorum. İnsan istedikten sonra her şey yapar. Kadın hele istedikten sonra elinden gelmeyecek şey yok, değil mi?
Yoktur. Aynen öyle.
Sizleri tanıyalım.
Merhaba, Ayşe Berin Bayus ben. İzmir'den köye yerleşenlerdenim. Uzun yıllar dış ticaretle uğraştıktan sonra köy hayatına geçtik. Önce eşim, erkek yoktu hiç. O çağrıldı. Sonra izleyici olarak geldim. Arkamda. <laughs> İzleyici olarak geldim. Hocam hadi sen de katıl dedi. Bir baktım kendimi sahnede buldum.
Ben de
İsmail, eşimle beraber 4 yıl evvel buraya yerleştik ve tiyatroya başladık.
Köydeki tiyatronun sadece eğlence amaçlı olmadığını gördük.
Evet.
Tiyatro köyde çok büyük bir sosyolojik değişim yarattı. Köydeki insanların, köylünün tarladan çıkıp kendini ifade etme ve kendini gösterme fırsatı verildi. Burada dediğim gibi çocuklarla da başladık. Genç, orta yaşlı bayanlardan en yaşlı 75 yaşında köyünden hiç çıkmamış kişileri tiyatroyla buluşturdu hocam. Bu oyunla beraber yani köyde köylünün sadece köy işleriyle değil sosyal olaylara da katılabildiğini gösteren bir şehir olduk. Tabii bu Tunç Başkan'ın, şimdiki İsmail Başkan'ın çok büyük destekleri ve Vedat Hocam'ın bize uyan, yani böyle iki dişlinin birbirine uyan uyumu gibi çok güzel bir uyum yakaladık. Tabii bu çok güzel dediğim gibi birleşen etkenlerin de yaptığı gibi çok güzel bir müzik parçamızı kendimiz besledik özgün olmak için. Ondan sonra biz tiyatro bireysel değil, birliktelikten doğan bir güçtü ve biz bu gücü beraber yaşayarak yaptık.
Evet.
Biz az sayıda erkeğiz. İnşallah daha da ilerleyeceğiz diyorum.
O zaman tabii buyurun hemen.
Bu köyde kadınlar kahvenin önünden geçmeye çekinirken biz kahvede oyun oynadık.
Vallahi alkış. Kendi kendinizi bir alkışlayın o zaman ya. Şöyle geleyim mi? Kurban olurum. Nerede? Örgün nerede? Dur sen kalkma şuradan. Oyunun başından beri hep ördün mü?
Yok canım, bitiriyorum mesela.
Ha, oyunda başlayıp sonra mı bitiriyorsun?
Tabii oyunda başladığım örgüyü hatta İzmir'de Onkoloji Çocuklar Derneği'ne katılmıştık.
Ay.
Onlara bağışladım örgümü.
Allah senden razı olsun.
Gelmesin, katılsın, onlara yardımcı olsun.
Allah hepsine şifa versin buradan da. Ama bir adını soyadını söyle bir tanıyalım.
Ben Ayşe Duruk.
Ayşe teyzem kaç yıldan beri tiyatroda?
Yaşımı hiç söylemeyeyim.
Aman yaşını boş ver.
15 bitti, 16'ya yeni girdim daha.
16 vallahi benden genç.
<laughs> Gencim daha ben.
Ne kadar güzel ya.
<laughs> Ha.
Kaç yıldır tiyatrodasın, kurulduğundan beri mi?
Vallahi tiyatro kurulduğundan beri buradayım ben.
Kuruldu hemen temeli bende.
Gel dediler, bir seyret bakalım, hani tiyatro kurulacak köyde, sen de gel dediler.
Hı.
E ben dedim hiç yapmadım böyle şeyi ama dedim bir gideyim göreyim dedim. Anam bir geldim tiyatronun içinde kaldım.
Ya bir şey, herkes aynı şeyi söylüyor. Bir geldim.
Olduğu için bakın doktorumuz da var o yüzden.
Üç kuşak tiyatroda oynuyoruz.
Üç kuşak kim var başka ya?
Evet. Önce kızım oynamıştı.
Hı hı.
Sonra ben başladım. Sonra torunum.
Ay maşallah, devamı da gelir inşallah.
Üç kuşak tiyatro. Devam, devam, devam.
O zaman şöyle. Hocam yaşamın içinden iki perde komedi efendim, bir sizi tanıyalım.
Ben Meltem Esenli Özdek. Doğma büyüme buralıyım. Aslı benim amcamın kızı.
Aslı kim bir Aslı Aslı? Ha Aslı sen miydin? Pardon, benim aklım gitti.
Kliplerimiz oluyor. Kliplerimiz çekildi.
Klipleriniz var, filmleriniz.
Evet, evet.
Aha.
Bir söyle, bir söyle bakalım.
Sivas Divriği.
Sivas'ın yollarına
çıkayım dağlarına.
İsim soyisim neydi? Aldık mı?
Gönül Özdemir, belediye çalışanıyım, kütüphane sorumlusuyum. Ben burada bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Bir kere bir insanın yüreğinde tiyatro, sanat aşkı yoksa formalite icabı katılması hiç hoş değil. Mümkün olduğu kadar o aşkı yüreğinde hissedecek.
Değil mi? Hissediyor muyuz? Bir yumrukları görelim ya.
Burada Tunç Başkanıma yürekten teşekkür ediyorum.
İsmail Başkanımıza.
İsmail Başkanıma teşekkür ediyorum. Başkanı sanatı seven başkanlarda adama asla zarar gelmez. Okey.
Okey. Ha.
Hasan Çamtepe ismim. Doktorum. Çünkü bu ekipte herkes hasta. Yani sanat hastalığı.
Doktor doktor diyorlar. Ben oyunda doktor zannediyorum.
Hayır, tıp doktoruyum. Ailece oynuyoruz. Herkese bir sanat aşkı, sanat hastalığı var. Burada Vedat Hocam bir kıvılcım. Ortalığı yaka yaka gidiyor. Seferihisar'ı yaktı. Ürkmez'i yaktı. Ulamış'ı tutuşturdu iyice alev aldı.
<laughs> Dionysos'un yaktığı ateş büyümeye devam ediyor Teos'tan.
Eşim Hatice, o çok yetenek zaten bir başlı başına. Oğlum.
Baktı gibi şey.
Oğlum sizi de tanıyalım bir.
Evet.
İsmim Yener Çantepe.
Ulamış Köy Tiyatrosu'nda sizlerle beraberdik. Öncelikle hocam valla ellerinize sağlık, hakkınızı helal edin. Çok güzel bir oluşum içerisindesiniz. Valla siz de devam. Daha büyük başarıları imza atacaksınız ve bizler de bunların haberini yapacağız. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'e, Seferihisar Belediye Başkanı İsmail Yetişkin'e çok büyük saygılar, selamlar. Bu insanlara destek verdikleri için. O zaman ne diyoruz?
Ey Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Gel gel Ulamış'a gel, tiyatroya gel, gel gel tiyatroya gel.
Hem bahçe hem sahnede sanat ile mutludur İzmir Seferihisar. Na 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 na. Yolunda hepsi kol kola.